Arkadaşlar bugün Ali Yağız'la kocaman büyük büyük parka geldik. Beraber en yukarıya çıkıp beraber kayacağız. Parkta da kimse yokmuş. Hepsi bizim. Burada kaç tane kaydırak varmış? 1, 2, 3, 4, 5. Yes. Yukarı çıkalım mı babacığım? Hadi gel o zaman. Gel. Nereden gidelim? Hangi merdivenden çıkalım? 3 tane merdiven varmış. O hangi renk?
Sen de gel.
Tamam. Çıkıyorsun, tutuyorsun. Şimdi buradan gidiyoruz, buradan çıkacağız. Önüne bak babacığım. Bekle orada. Oradan çıkalım, gel. Buradan çıkalım mı yukarı? En tepeye çıkalım mı? Hadi gel o zaman. Ben seni çıkartayım yukarı. Gel. Dur bakalım. Hangi renkmiş?
Toplar.
Gel o zaman buradan çıkalım. Gel.
Toplarına bakalım.
Gel.
Toplarına bakalım. Toplarına bakalım. Toplar.
Şimdi Yağız'ı oradan çıkarttım yukarıya. Ben de çıkıyorum peşinden. Merdivenlerden yukarı çıkacağız. Bir tane daha yukarı çıkıyoruz.
Nerede?
En yükseğe çıkacağız değil mi babacığım?
Buradan çıkacağız.
Yağız küçük olduğu için çıkamıyor. Ben çıkartacağım onu şimdi.
Sen de gel.
Tamam. Şimdi en yükseğe çıktık. Burası çok yüksek. En tepedeyiz. Şimdi beraber kayalım mı babacığım? Hangisinden kayalım oğlum?
Anne, aman.
Tamam, bundan kayalım. Önce ben bineceğim. Sen de benim kucağıma gel. Kayalım, tamam mı? Dur bekle oğlum. Şimdi buradan uçacağız beraber. Bir, iki, gidiyoruz. Oo. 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 Kaldık burada. Kaldık, gidemiyoruz. Oo.
Gel. Bak. Yine.
Yine mi kayalım?
Yine.
Yine çıkalım mı? Hadi o zaman. O neymiş? Çöp oğlum, bırak. Tamam bırak, hadi çık bakalım. Nereden çıkalım?
Buradan çıkalım.
O zaman çık.
Nereden kayalım?
Nereden sen seç. Düşmeden git, tamam mı? Önüne bak babacığım. Önüne bakar mısın Yağız? Buradan çıkacağız, gel.
Buradan çıkacağız. Çıkacağız. Buradan. Nereden kayacağız? Buradan. Buradan kayacağız.
Evet.
Oradan kayacağız.
Oradan yok. Oradan yok. Oradan yok sen. Oradan. O zaman
Buradan mı kayalım, bundan mı? Kırmızıdan mı kayalım, yeşilden mi kayalım?
onu.
O zaman gel.
O zaman gel.
O zaman gel. Ben bineceğim şimdi. Gel kucağıma babacığım. Şimdi en yüksekten beraber kayacağız değil mi oğlum?
Ha.
Bir.
Ben kendimi kayacağım.
Tamam.
Kendimi kayacağım.
Oo.
Kendimi kayacağım.
Düşersin o zaman.
Kendimi kayacağım.
Çık bakalım.
Yine.
Tamam.
Yine.